Türkiye üç gündür Y S K'nın verdiği veto kararının etkilerini konuşuyor dedik. Haberlerimizde de izledik. Hem siyaseti hem de sokakları karıştırdı bu karar. Ve e, bu kararın siyasi olarak niteleyenler oldu, siyasi sonuçlarının çok ağır olacağını söyleyenler, hukuki karar diyenler de var. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi devamlı olarak iktidar e, yargıya müdahale işine geldiği zaman yargıya müdahale etmemek lazım. Yargının kararlarını saygıyla karşılamak lazım diye bir klişe geliştirdi. Ama işler istediği gibi gitmediği zaman tamamı yargıya müdahale kabul edilebilecek beyanları alenen e, kamuoyuyla paylaşıyorlar. Şimdi nedir, durumu nedir? E, anayasanın yetmiş altıncı maddesi çok açık, diyor ki e, terör eylemine katılanlar, tahrik edenler ve terör eylemini teşvik edenler e, seçimlere katılamazlar diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu suçlardan hüküm giymiş olanlar affa olsa dahi e, milletvekili seçilemezler diyor.
Hı hı. Genel af olsa dahi.
E, seçim kanunu, milletvekilinin seçilme şartlarını düzenleyen seçim kanunu da anayasanın bu yetmiş altıncı maddesini aynen alıp
Hı hı.
maddeleştirmiş vaziyette. Durum bu. Şimdi şeye bakmak lazım. Yani bu kıyamet kopuyor da bu şeye girenler, şu on iki kişinin içinde olandan bazı kişilerin mahkumiyetleri nedir?
Hı hı. Veto edilenler. Hı hı.
Kamuoyunun bunu bilmeye hakkı var. Bugünkü gazeteler, dünkü gazetelerden bir tanesinde vardı. Şimdi Leyla Zana ve Hatip Dicle.
Hı hı.
Diyarbakır seçim çevresinden e, katılıyorlar. Ankara on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin dokuz Mart iki bin yedi tarihinde ilamıyla yeni Türk Ceza Kanunu'nun silahlı örgüte üye olma suçunu düzenleyen üç yüz on dörde iki ve terörle mücadele kanunun ceza arttırımıyla yedi yıl altı ay hapis cezasına çarptırılmışlar. Yani Dicle ve e, Zana bir siyasi sebepten dolayı bir siyasi suç işledikleri için mahkum olmamışlar.
Hı hı.
Terör örgütünün üyesi oldukları için mahkum olmuşlar. Tam yetmiş altıncı maddenin kapsamında olan suç işlemişler. Şimdi demokrasi havalisi geçinip, yani bunlar eğer şey yapmazlarsa, seçime giremezlerse demokrasi büyük yara alır diyenlere bir şey daha söyleyelim. Şimdi Ertuğrul Kürkçü sekiz Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli ilam ile devlet kuvvetleri aleyhine işlenen suçları içeren yüz kırk altıya birden bin sekiz yüz sayılı af kanunun uyarınca otuz yıl ağır hapiste cezalandırılmış.
Evet.
İsa Gürbüz on altı Nisan iki bin dört tarihiyle hırsızlık suçundan ağır para cezasında da cezalandırılıyor.
Hı hı.
beş yıl bu suçu tekrar işlememesi gerekiyor.
Hı hı.
Fakat on sekiz Şubat iki bin dokuzda işlediği suç nedeniyle Malatya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin yedi Ekim iki bin dokuz tarihli kararıyla tekrar ağır para cezasına çarptırıldı. Bu siyasi filan değil. Bu, bu hırsızlık bu.
Ve bu e, dikkatimizi çeken bu B D P'nin desteklediği e, yedi bağımsız vekillerinin tek sadece İsa Gürbüz'ün e, mahkemeye başvurusu red kararıyla sonuçlanıyor.
Hırsızlık suçundan mahkum olmuş adaylar. Şimdi bir tane daha. Hı. Şimdi Harun Özcan yirmi Kasım yirmi sekiz Kasım iki bin sekiz tarihli ilamıyla T C'nin resmi belgede sahtecilik suçundan mahkum oluyor. Ondan sonra Çiçek Otlu silahlı örgüte üye olma suçunu düzenleyen üç yüz on dörde iki uyarınca altı yıl üç ay hapse mahkum olmuş vaziyette. Şimdi bunlar yani e, demokrasiden yana çok e, sütten çıkmış ak kaşık olan adaylar değil. Ama biz tabii bunlar hakkında seçime katılabilirler, katılamazlar diye bir yargıda bulunmamız doğru değil. Yüksek Seçim Kurulu elindeki anayasa, seçim kanununda milletvekilinin seçilme şartlarını düzenleyen hukuki mevzuat e, karşısına alacak, işi değerlendirecek bir karara varacak. Esas bizim yadırgadığımız şey şu. Hem iktidar kanadından hem parlamentonun, meclisin başkanının meseleye müdahil olması, C H P liderinin hemen meclisi toplayalım, kuralları değiştirelim, gerekirse anayasayı değiştirelim gibi hiç ayakları yere basmayan, kusura bakmasın kendileri ama hiç ciddiye alınmayacak bir teklifle ortaya çıkması.
Seçim barajını düşürelim.
Bunlar bu özellikleri taşıyan kişilerin siyasete devam etmelerini istiyor idiyseler, Cumhuriyet Halk Partisi ile A K P bundan bir yıl evvel veya meclis açıkken bu işi çözerlerdi. Veya anayasa hükmünün bu hükmünü çok ağır buluyorlarsa demokrasi açısından terör eylemine katılanlar, teşvik edenler ve tahrik edenlerin parlamentoda bulunmalarından çok mutluluk duyacaklar idiyse Cumhuriyet Halk Partisi ve A K P beraber şey yaparlardı. yetmiş altıyı da anayasa referandumda oyladığımız paketin içine koyarlardı. Hem hukuk devletiyiz diyeceğiz, hem hukuk devletiyiz diyeceğiz.
Ama şöyle deniyor Sayın Toskay.
Kararlarına itiraz dahi edilemeyecek yetkilerle donatılmış Yüksek Seçim Kurulu'nun kararını da siyasi olarak tartışacağız. Bu bize biraz şey geliyor.
Hı hı.
Yani e, seçim öncesinde gerçekten birazcık e, popülist bir politika olarak gözüküyor ve doğru değil, şık da değil.
Şöyle söyleniyor, Türkiye'nin işte seçimine iki aydan az bir süre kala e, böyle bir gerginliğe neden olacak kararı Y S K keşke vermeseydi. Herkesin milletvekili adayı olma hakkı var ya da işte örneğin Hatip Dicle için yıllar önce e, bir mahkumiyeti vardı.
Yok, dünyanın hiçbir demo, dünyanın hiçbir demokrasisinde dünyanın dünyanın hiçbir demokrasisinde Kanunlar tarafından konmuş olan seçilme şartlarını yerine getiremeyen kişiler milletvekili olamazlar.
E, bu nasıl onun aday olmasını etkiler diye yorumlar yapılıyor.
Mesela ben size bir şey söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden veya bizim Milliyetçi Hareket Partimizden bir adayın herhangi bir şekilde böyle bir evrakı eksik olsaydı veya sicilinde böyle bir olsaydı, acaba bugün sokaklar yine alt üst olur muydu, olmaz mıydı? Veya bütün basın, medya ve parlamenterler ayağa kalkıp, parti başkanları ayağa kalkıp işte bunlar seçime giremezse demokrasi sakatlanır derler miydi? Bunlardan birkaç tanesinin suçlarını burada sizlerle paylaştım.
Evet.
Acaba Türkiye demokrasiyle yönetilen kaç tane ülkede bu suçları işlemiş olan kişiler seçime girip de milletvekili seçilebiliyorlar? Bunun cevabını vermeleri lazım.
Hı hı. Bir de tabii e, bu krizin aşılması anlamında hukuki ve siyasi adımlar da oldu. Dün örneğin Cumhurbaşkanı Meclis Başkanı ile görüştü. Sonra B D P'nin eş başkanı Selahattin Demirtaş'ı köşke davet etti ama Demirtaş Bismil'de çıkan olaylarda bir kişinin hayatını kaybetmesi gerekçesiyle köşke çıkmayı reddetti. Sizce bu görüşme tekrar gerçekleşebilir mi ya da gerekçeyi siz nasıl yorumluyorsunuz?
Valla bu görüşmelerde Sayın Cumhurbaşkanımız neyi görüşecek e, B D P Başkanı ile, onu ben de merak ediyorum. Herhalde kamuoyunda merakta bırakmazlar, onu da açıklarlar. Neyi görüşecekler? Burada bir yargı kararı var. Eğer bu yargı kararına yine belgelerle geçerli bir itiraz olursa Yüksek Seçim Kurulu tabii ki yeni belgeler karşısında durumu tekrar değerlendirir, bir karar alır. Ama bizim şu anda gördüğümüz şey şu. Siyasetçiler, iktidar, parlamento başkanı ve cumhurbaşkanı dahil siyasetçilerin büyük kısmı, ana muhalefet partisi lideri bu iş içinde olmak kaydıyla Yüksek Seçim Kurulu'nun üzerinde bir siyasi baskı oluşturuyorlar. Bu hukuk devletinde kabul edilebilecek bir şey değildir. Yüksek Seçim Kurulu'nu rahat bırakmak lazım. Yüksek Seçim Kurulu siyasi karar vermez. Yüksek Seçim Kurulu'nun önünde bir mevzuat var, hukuk kuralları var. Seçime hangi şartları taşımayanlar giremezler veya girerler. Gelen belgelere göre incelerler. Eğer bu belgelerde bir eksiklik varsa veya bu şartlara uymayan bir durum varsa giremeyecekleri hakkında kararı verirler. Şimdi bu kurulu üzerinde oturup baskı uygulamak Cumhurbaşkanı, Parlamento Başkanı, ana muhalefet partisi lideri ve e, iktidarın e, sözcüleri tarafından demokrasiyle bağdaşacak bir şey değil.
Peki şimdi bu B D P'nin desteklediği yedi bağımsız vekil adayından altısı istenilen belgeleri ulaştırdı. Bir isim demiştik, İsa Gürbüz'ün mahkemeden red kararı olduğu açıklandığını biliyoruz. Şimdi e, Y S K görüşmeleri her aday üzerinde tek tek değerlendirmeleri sürdürüyor. Akşam üzeri belki oradan bir haber gelecek ama gelen haberler Leyla Zana ve Hatip Dicle için durumun biraz sıkıntılı olduğu yönünde.
İşte açık terör suçlarından mahkum olmuşlar.
E, hı hı. Bu ismin...
Anayasanın yetmiş altıncı maddesi de terör üyesi, terör örgütünün üyesi olmak. Hı hı. Terör eylemlerini tahrik ve teşvik edenlerden Edenler eğer bu suçları sabit görülüp mahkum olmuşlarsa affa uğrasalar dahi seçilemezler diyor.
Evet, işte bu iki ismin adaylıkları olmazsa gerginlik artar mı? Türkiye seçime de gidecek, bir de seçim güvenliği meselesi var. Ee, ne dersiniz?
Şimdi tabii o çok ilgi çekici bir durum. E, Sayın Başbakan'ın ve A K P'nin politikalarıyla Türkiye bu noktaya geldi. Bir yargının, yüksek yargı kararını beğenmeyen bir siyasi parti ve bu partiyle çok organik işbirliği içinde olduğu bütün somut olaylarla ortaya çıkmış olan bir terör örgütü, bizim istediğimiz gibi karar vermedi, vermezseniz biz de Türkiye'nin bütün yörelerinde terör eylemini başlatırız, şehirlerin altını üstüne getiririz diyor. Olayın tercümesi bu. İşte A K P'nin iki bin iki yılından iki bin on bir yılının Nisan ayında Türkiye'yi getirdiği nokta bu. Yani bir terör örgütü İstanbul dahil, Güneydoğu'da, Doğu'da, bütün illerde, Akdeniz sahilinde eylem yapıyor. Can güvenliğini ortadan kaldırıyor, mal güvenliğini ortadan kaldırıyor.
İstanbul'da Türk bayrağının indirilmesi,
Polislerden dünya kadar yararlanan, yararlanan var. Şimdi bu
Diyarbakır'da da biliyorsunuz iş makineleriyle polislere e, karşı durdu göstericiler, eylemciler.
ayrıca bir yer İstanbul'da Türk bayrağı indiriliyor. Atatürk heykelinin büstünün üstüne de İmralı Canisi'nin fotoğrafı asılıyor, posteri asılıyor.
Diyarbakır'da posteri asılıyor.
İşte A K P'nin Türkiye'yi iki bin on bir Nisan'ında getirdiği nokta bu. Vatandaşlarımızın bunu görmesi lazım.
Hı hı.
Bir terör örgütü sokaklardan hukuku zorluyor şu anda.
Hı hı.
Yüksek Seçim Kurulu'nun üzerine bir takım siyasetçilerin de maalesef
Hı hı.
yol açmaları, çanak tutmalarıyla Yüksek Seçim Kurulu'nun üzerinde iktidarı, ana muhalefeti, terör örgütü ve terör örgütüyle ilişkisi kesin olan bir siyasi parti baskı icra ediyorlar.
Hı hı.
Buradan çıkacak kararların da hukuki olma, e, olup olmayacağını bundan sonra göreceğiz.
Evet. E, Y S K'nın kararından sonra ilk günde Güneydoğu karışmıştı. Van'da, Yüksekova'da, Diyarbakır'daki gösteriler. E, bir gün sonrasının gazete manşetlerine baktık ki aslında hiç olaylar yaşanmamış gibi ilk sayfalarda yer almamıştı. Birkaç gazete dışında ve
Şimdi tabii medyanın şu haldeki işler acısı durumu bunu gösteriyor.
ve
Yandaş ve tetikçi medyamız var, sindirilmiş medyamız var. Onlar bunları görmüyorlar. İçişleri Bakanımız var tabii. Şu anda tabii seçim sebebiyle ayrıldığı yerine tahmin ediyorum kendisinin çok güvendiği muhtemet bir arkadaşını bırakmış olabilir. Onlar bütün bu olaylar olduktan sonra da akşamları gayet pişkin bir şekilde olaylar, gösteriler olaysız e, cereyan etti de diyebilirler yani.
hı hı. Hı hı. Ve olayların da e, tanımlamasını e, en farklı yapan parti sizdiniz. E, bölücülerin bir ayaklanma provası olarak tanımladınız yaşananları.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle e, Sayın Genel Başkanımız ta bu olaylar e, Cezayir ve Tunus'ta başladığı zaman dikkati çekti. Dikkat etsin, herkes tedbirli olsun, soğukkanlı olsun.
Kuzey Afrika'nın ta batı ucundan başlayıp doğuya doğru seyreden bu olaylar herhangi bir şekilde Türkiye'ye sıçratılabilir diye ikazımızı biz yaptıktı. Hı hı. Şimdi e, hiç kesinlikle haklı çıkmak istemiyoruz. İnşallah bu korktuğumuz şey Türkiye'nin başına gelmez. Devlet devletliğini gösterir. Demokratik kurallar içinde düzeni Türkiye'de sağlar. Şehirleri, vatandaşlarımızı ve vatandaşlarımızın mallarını terör örgütünün militanlarının insafına bırakmaz.
Hı hı. Peki e, dünkü açıklamada, aynı açıklamada Sayın Bahçeli'nin şöyle bir e, sözü var. A K P ve C H P'yi de P K K'nın siyasallaştırılması için ittifak yapmakla suçluyor. E, Ana muhalefet partisine yönelik de eleştiriler var. Bunu biraz açar mısınız? Neden böyle e, bir düşünce içinde Milliyetçi Hareket Partisi?
Şimdi bakın e, İmralı Canisi'nin İmralı Canisi'nin taleplerinden bir tanesi faili meçhullerin araştırılması. İmralı Canisi istiyor bunu. Cumhuriyet Halk Partisi aynı şeyi istiyor şu anda. Terör örgütü K C K ve Kongre Gel, onlar aldıkları kararlarla iki dilli, iki bölgeli bir e, devlet yapısına doğru Türkiye'yi götürmeye, iki milletli bir devlet yapısına göre Türkiye'yi götürmeye çalışıyorlar. Bu işin başlangıcı dildir. Tek dil ilkesinin anayasanın üçüncü maddesindeki tek dil ilkesinin ortadan kaldırılmasıdır. iki bin dokuz yılının yirmi beş Ağustos tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan evvelki Genel Başkanı Sayın Baykal'ın bu konuyla ilgili bir beyanatı vardır. yirmi beş Ağustos iki bin dokuz.
Hı hı.
Diyor ki dilde bir ayrılık söz konusu olursa sonunda bu milletin bölünmesine götürür diyor. Son derece doğru söylüyor. Şu andaki genel başkanı ne söylüyor? E, ana dili seçmeli ders olarak biz okullarda e, eğitime programına alabiliriz diyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin dokuz iki bin on bir yıllarındaki farkı. Sayın Genel Başkanımız bu söylediğimiz olayları takip ediyor. Faili Meçhuller Komisyonu'nun kurulması tutumu, bu dil konusundaki tutumu, buna benzer birçok alandaki tutumu Sayın Kılıçdaroğlu'nun öyle gösteriyor ki A K P, B D P ve C H P bu söylediğimiz kulvarda birbirine daha yaklaşmış görünüyorlar.
Hı hı. Hakikat Komisyonu. Anayasada Türklük kavramları e, tartışmaları.
Ama izin verirseniz biz bir şeyi istiyoruz bu seçimde. Bakın Sayın Başbakan diyor ki seçim programında da e, rejimle ilgili biraz evvel sizin verdiğiniz e, haberle de ilgili olarak parlamenter e, baş, parlamenter kavramını çıkarıp kuvvetler ayrılığıyla yetin, kuvvetler ayrılığıyla yetiniyor.
Hı hı. Evet, o, o konuya geleceğiz. Başkanlık sistemi konusu. Hı hı.
Şimdi nedir? Devamlı olarak da Sayın Başbakan şunu söylüyor. Diyor ki iki bin on bir seçimlerinden sonra, on iki Haziran'dan sonra biz çok demokratik bir anayasa yapacağız diyor.
Şimdi bu çok önemli bir şey. Biz anayasayı değiştireceğiz diyorsunuz. Bu seçimde bunun için bana güven oyu verin. Beni tekrar iktidarda tutun. Beni yeterli milletvekiliyle mecliste koruyun diyorsunuz. O zaman sizin vatandaşa bu anayasada öngördüğünüz temel konuları açıklamak mecburiyetiniz var. Yani biz hep beraber, siz, ben, burada bulunan bütün arkadaşlarımız, bütün Türk milleti A K P'nin nasıl bir anayasa öngördüğünün temel ilkelerini bilme hakkına sahip. Siz tek devleti, tek milleti, tek dili, başkent Ankara'yı, İstiklal Marşı'nı, üniter yapıyı koruyacak mısınız, korumayacak mısınız? Türklük kavramı anayasada kalmaya devam edecek mi, etmeyecek mi? Başkanlık sistemine geçecek misiniz, geçmeyecek misiniz? Hı hı. Bu ve buna benzer temel konulardaki düşüncenizi Türk milletiyle paylaşırsanız bu millet de gider sandık başında sizin bu düşüncelerinizi değerlendirerek sağlıklı bir şekilde oy kullanır. Hı hı. Ama
Peki o zaman o haberimizi biraz açalım. Hem izleyicilerimize de bir kez daha hatırlatmak adına A K P iki bin yedide seçim beyannamesinde demişti ki yasama, yürütme, yargı erkleri arasındaki ilişkiyi belirlenirken parlamenter sistem esas alınır. Ama bu yeni seçim beyannamesinde diyor ki yasama, yürütme, yargı organlarının ilişkileri kuvvetler ayrılığı ilkesine göre belirlenir. Yani burada bir e, rötuş var.
ya burada parlamenter sistemden biz vazgeçiyoruz diyorlar.
Siz de bunu anlıyorsunuz.
Yani vazgeçiyor. Bunları açık ve net söylemelilerdi. Yalnız bununla kalmamalı. Biraz evvel söylediğim Türk milletinin çok duyarlı olduğu konularda da ne düşündüklerini söylemeliler. Yani ben bunu hemen hemen katıldığım bütün yayınlarda, bütün toplantılarda da söylüyorum.
Bu bir rötuşla kalmamalı, açık açık ifade edilmeli diyorsunuz.
Ee, şimdi mesela Türklük kavramı diyoruz. A K P'nin Grup Başkan Vekili Sayın Ayşenur Bahçekapılı otuz Kasım iki bin dokuz tarihinde Taraf Gazetesi'ne verdiği mülakatta Türklük kavramının anayasadan çıkarılması gerektiğini, bu yapılmazsa anayasanın demokratik bir anayasa olamayacağını söylüyor. Şimdi A K P'nin çıkıp Türk milletinin enine cesur bir şekilde bu Ayşenur Bahçekapılı'nın söylediği değişikliğin önümüzdeki yeni yapılacak anayasada gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini söylemesi lazım.
Hı hı.
Bunu bizim bilmeye hakkımız var. Bunu bilelim ki A K P'yi de doğru değerlendirelim. Yani nasıl demokratik bir anayasa? Bu çok e, yuvarlak, geniş anlamda bir şey. İçinde ne olacağı belli değil ama bir taraftan bir takım işaretler var ki hepimizin çok duyarlı olduğu bazı konuların yeni anayasada bizi hiç de memnun etmeyecek şekilde ele alınması tehlikesi var.
Hı hı. Peki Ayşenur Bahçekapılı İstanbul ikinci bölgeden ikinci sıra aday, adayı A K P'nin bu söylemde bulunan.
Şimdi şöyle deniliyor, e, Güneydoğu, Doğu ve Güneydoğu'ya baktığımız zaman e, A K P aday listelerinde e, Güneydoğu'yu terk etti. Çünkü B D P'nin karşısında güçlü adaylar göstermeyiz deniliyor. Sonra iki bin beşte benim e, Kürt meselesi benim sorunumdur diyen Başbakan Erdoğan Diyarbakır'daki söyleminden aday tanıtım toplantısında e, bu ülkede Kürt meselesi yoktur, e, Kürt vatandaşlarının meselesi yoktur çizgisine gelmesi. Bu değişim e, size ne düşündürüyor?
Sayın Başbakan'ın taktiksel değişiklikleri, söylem değişiklikleri. Sayın Başbakan'ın bu konudaki samimiyetine Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizim kesinlikle inanmadığımızı açık ve net bir şekilde söylüyorum. Sayın Başbakan hangi dönemde ne işine gelirse onu rahat rahat söylüyor. Şimdi seçim var. Anadolu'nun işlerinden, kıyılardan, Marmara bölgesinden, Trakya'dan oy kaybetmemek, kaybetmemek için bunu söylüyor. Kesinlikle Sayın Başbakan'ın milliyetçi söylemi samimi değil. Seçimden on beş gün sonra bu söylemi terk edip tamamen farklı şeyler söylerse hiç kimse şaşırmasın. sekiz buçuk yıldır biz bu başbakanı gayet iyi tanıyoruz. Türk milleti de tanıdı. Bugün seçime giderken söylediğim geniş kitlelerin olduğu bölgelerdeki oyları kaçırmamak için böyle samimi olmayan, kesinlikle kendi de inanmadığı şeyi söylüyor. Sayın Başbakan A K P şeyin Refah Partisi'nin İstanbul İl Başkanı iken partisinin genel başkanına sunduğu bir rapor var.
Hı hı.
Orada bütün kanaatini söylüyor Kürt meselesinde.
Hı hı. Ne söylüyor? Hı hı.
Bütün bizim bu hassasiyetimizin olduğu konularda bunlarla tamamen çelişecek bir fikirler manzumesini bir rapor halinde Sayın Erbakan'a sunmuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi bu e, milliyetçi e, çizgiye kaydı yorumları ya da böyle bir çizgi size samimi gelmiyor.
Rahmetli Erbakan'a sunmuş. Bizim kesinlikle samimi gelmiyor. Eğer seçimde bunun puan getirmeyeceğini düşünürse yarın bunun tersini rahatlıkla söyleyebilir Sayın Başbakan.
Hı hı.
Çünkü Sayın Başbakan'ın siyaset anlayışı bu.
Hı hı. E, seçimlere kadar açılım kapandı diye çok konuşuluyordu çünkü, ama seçimlerden sonra gündeme gelecek bir yeni anayasa var. E, açılımın seyri ne olur sizce?
Biz ondan çok endişeliyiz. Onun için aziz Türk milletine şunu söylüyoruz. Ne yapacağını bizim sezdiğimiz ama kendileri cesaret edip açık açık söyleyemedikleri bir gelişmeyle karşı karşıya kalabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin böyle bir felaketten karşılaşmaması için A K P'nin önümüzdeki seçimde demokratik yoldan iktidardan gönderilmesi gerekiyor. Bunu yapmaz isek gerçekten Atatürk'ün silah arkadaşları ve milletimizin büyük fedakarlıklarla kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun temel felsefesi kökünden değiştirilecektir.
Hı hı. Dünkü e, açıklamada da Sayın Bahçeli sadakatle ihanet arasında bir tercihe sahne olacağını söylüyor on iki Haziran'daki seçimlerin. Bu bakımdan da Türkiye için bir kader seçimi olduğunu vurguluyor.
Kesinlikle, kesinlikle kader seçimi, oy verecek vatandaşlarımız şunu dikkate alacaklar. Bu söylediğimiz özellikleri taşıyan Devletimiz ve milletimiz devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunun yıkılmasına, çözülmesine, tasfiye edilmesine evet mi diyeceksiniz, hayır mı diyeceksiniz? A K P'nin kurduğu, e, uyguladığı ekonomik politikayla geniş halk kitlelerin ekonomik olarak sömürülmesine evet mi diyeceksiniz, hayır mı diyeceksiniz? Küresel sermayenin, onun Türkiye'deki komisyoncularının ve A K P yandaşları zenginleşirken sizin fakirliğe mahkum olmanıza göz yumacak mısınız, yummayacak mısınız?
Hı hı.
Oylama bunun üzerinde.
Hı hı. Bir de sizin Başbakanın açıklayacağı çılgın projeye ilişkin yorumlarınız da var.
Yani,
Dün ajanslara düşmüştü.
yani şimdi bakın, İstanbul'un doğusunda veya batısında iki tane kent kurulacağı ve bunun ultra modern kentler olacağı söyleniyor.
Hı hı.
Şimdi bunu söyleyenler bana İç Anadolu'da, Konya'da e, tarlasını ekemeyen, ürün alamayan, ben Antalya milletvekiliyim, narenciyeyi dalında bırakıp kesemeyen çiftçiye gitsinler, siz bunun yapılmasından mutlu olur musunuz, siz de buraya taşınır mısınız diye bir sorsunlar bakalım.
Hı hı. Evet.
Benim çiftçim, işçim iki yakasını bir araya getirmek, çoluğunun çocuğunun rızkını namuslu bir şekilde sağlamak derdinde. İstanbul'un doğusuna ve batısına yapılacak ultra modern rezidanslar onu ilgilendirmiyor. Ürününü geçerli bir fiyattan satmak istiyor. Girdi fiyatlarıyla ürün fiyatlarının arasındaki dengenin onun rızkını kazanabilecek, temin edebilecek bir dengede olmasını istiyor. Sayın Başbakan bize oturmuş alay eder gibi biz ultra modern iki tane şehir kuracağız. Bir tanesi İstanbul'un batısına, Trakya Avrupa yakasına, bir tanesi de Anadolu yakasına diyor.
Hı hı.
Yine kendisine yakın yandaş müteahhitler oradan zengin olurlar. Yine kendisinin zengin ettiği, hiç para derdi ve geçim derdi olmayan, parayı nereye harcayacağını bilemeyen
Evet.
dönemin zenginleri giderler oradan bu daireleri alırlar. Ama benim Antalya'da, Elmalı'daki, Akseki'deki, İbradı'daki, Gündoğmuş'taki vatandaşımın bundan hiçbir alakası yok. Sayın Başbakan çıksın, Türkiye'nin çiftçisi, işçisi, memuru, emeklisinin ve küçük esnafının problemlerini nasıl söyleyeceğini onu söylesin.
Hı hı. Sorunlar için çılgın projeler açıklasın diyorsun.
Yani o çok sansasyon yaratacak projeler bunlar olsun.
Hı hı. Bugün Habertürk'te Fatih Altaylı köşesinde e, Nisan'ın sonunda Başbakan'ın açıklayacağı çılgın projeyle ilgili bir e, ipucu vermiş. Ne kadar doğru bilmiyoruz tabii, Başbakan açıklandığında biz de e, göreceğiz. E, İstanbul'a e, bir yapay ada olduğu bu çılgın projenin ay yıldız, e, yıldız ve ay şeklinde bir e, Dubai'deki yapay adalar gibi bir ada olacağı e, konuşuluyor. E, bu şekilde de e, duyumlar aldığını yazıyor. Ne dersiniz?
Ya biraz evvel söylediklerimi tekrar edeceğim. Ben de onu yani e, al bayrağın al ve yıldızını indirip Marmara'nın sularına mı gömmek istiyorlar?
Evet.
Bu başbakandan da o beklenir yani.
Gerçekçi bir yorum oldu sizin. Ee, buradan ilk e, yorumu da sizden almış olduk. Peki bu arada son üç dakikamız e, A R T ekranlarından da canlı yayınladık biz. Bugün e, seçim e, mitinginizi Kırıkkale'de yaptınız M H P olarak. Neden Kırıkkale? İlk seçim mitingi neden Kırıkkale'den başladı?
Ya ben tabii onun gerçek sebebini bilmiyorum. O Sayın Genel Başkanımızın yaptığı bir program, e, program ama yani isterseniz biraz latife olması bakımından bir yorum getireyim.
Hı hı. Hı hı.
E, o da e, biz e, şu anda seçim sebebiyle görevinden ayrılmış olan Sayın Beşir Atalay'a, İçişleri Bakanı'na e, bu açılım sebebiyle, ki biz o açılıma yıkım projesi diyoruz.
Buyurun. Hı hı. Hı hı. Ve açılımın mimarı olduğunu da söylüyorsunuz Sayın Atalay'ın.
Açılımın mimarı, bunu başlatan ve bunu güvenlik güçlerimizin bulunduğu, eğitim yaptığı kurumda açıklayan bir bakan.
Hı hı.
Bu sebepten ötürü biz son derece olumsuz düşünceler bekliyoruz, besliyoruz kendisine karşı. Acaba bilmiyorum, yani benimkisi tamamen biraz da latife olarak da alabilirsiniz.
Hı hı.
Sayın Başbakan bunu düşünmüş olabilir, Sayın Genel Başkanımız bunu düşünmüş olup da e, onun için mi Kırıkkale'den başladı diye bir soru işareti olabilir kafalarımızda diyorum.
Evet.
Ama ben bilmiyorum gerçek sebebini.
Hı hı. Hı hı. Böyle olabilir. Peki nasıl devam edecek diye soralım.
Tabii. Yani onlar bir program yapıyorlar.
Hı hı.
Sayın Genel Başkanımızın, tahmin ediyorum, benim aldığım izlenim şu. Büyük mitingler de yapacak ama mutlaka e, gittiği illerin merkezlerini, ilçelerini e, daha e, yaygın bir şekilde dolaşıp bir miting alıp ayrılma yerine orada hem teşkilatlarımızla, halkla bütünleşerek, birebir temas ederek, onların nabzını yerinde tutarak bir seçim kampanyası götürecek gibi gözüküyor.
Hı hı. Hı hı. Peki son olarak o zaman e, sizin seçim bölgenizi konuşalım. E, birinci sıra Antalya'dan birinci sıra adayısınız Milliyetçi Hareket Partisi'nin.
Evet efendim.
E, rakipleriniz de güçlü aslında. C H P'den e, eski Genel Başkan Deniz Baykal birinci sıra. E, A K P'den de Vecdi Gönül, değil mi? Milli Savunma e, Bakanı Vecdi Gönül.
Evet efendim, doğru. Doğru.
Ne diyorsunuz rakipler için?
Yani biz tabii alıştık. Biz doksan dokuzdan beri orada siyaset yapıyoruz. doksan dokuz seçimlerinden on iki yıl oldu. Devamlı olarak bu söylediğimiz son derece güçlü ve siyaseti iyi bilen e, rakiplerimizle mücadele ettik.
Hı hı.
Ama Antalya'da Milliyetçi Hareket Partisi çok kurumsallaştı, çok güçlü bir yapıya ulaştı.
Hı hı.
Bu seçimde de çok başarılı olacağımızı ümit ediyoruz ve ona göre de çok yoğun bir çalışmayı sahada gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Ben de yarın sabah zaten buradaki hazırlıklarımı bitirip seçim e, bölgeme gidiyorum.
Yolculuk ne zaman? Antalya yarın. Hı hı. Bölgenize gidiyorsunuz.
Cumartesi sabahından itibaren Batı ilçelerimizin ziyaret programı programlandı.
Hı hı. Peki Sayın Toskay, o zaman size kolaylıklar dileyelim, başarılar dileyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de size iyi yayınlar diliyorum efendim.
Yolunuz açık olsun. Çok sağ olunuz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Haber Merkezi'nde M H P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Tunca Toskay'ı ağırladık ve Haber Merkezi'ne nokta koyma zamanı geldi. Sağlıklı ve mutlu bir akşam sizin olsun. Hoşçakalın.